Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi heyecanlı heyecanlı diyemiyorum. Çünkü şu anda acayip sinirliyim arkadaşlar. Ne zaman beridir denediğim bug'ı yapamıyorum. Neyse, uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Bir saattir yapamıyorum arkadaşlar. Abartmıyorum yeminle. Arkadaşlar, 20'den daha fazla kez denemişimdir bu videoyu ama arkadaşlar yapamadım. Arkadaşlar, ismimizi sarı yapma bug'ı yapacağız. Lütfen 200 olalım. Çok mutlu olurum. Bu üzüntüm belki geçer. Arkadaşlar, yemin ederim ki yalan atmıyorum. Arkadaşlar, aynı anda basalım. Basamadık. Tekrar deneyelim. Arkadaşlar, yine deniyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine olmadı ya, çıldıracağım ya. Arkadaşlar, yine deniyoruz. Ne zamandır? Oluyordu, şimdi niye olmuyor? Arkadaşlar, yine deniyoruz. Arkadaşlar, el işaretiyle aynı anda basıyoruz ve bastık arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle oluyor ve arkadaşlar sonra şuraya basıyoruz. Arkadaşlar, sonrasında ise karakterimizi böyle ev seçelim, belki öyle olur ve arkadaşlar sonra şu kısmı sürüklüyoruz. Arkadaşlar, sonra işte böyle şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Ve ismi sarı oluyor. Arkadaşlar, bana lütfen 200 abone olun ve cidden çıldırıyorum şu anda. Belki ileride videosu gelir arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle yemin ederim ki yalan atmıyorum. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Ya neden olmuyor ya?